Şu an beni çok ciddiye almadığınızı düşünüyorum haklı olarak. Zilim çaldı. Kargo gelecekti. Adamın karşısına böyle çıkamam. Bu videoyu çekmeli ne kadar zaman oldu hiç bilmiyorum ama çok uzun zaman oldu. Yani başlıktan da gördüğünüz gibi hazırsanız benimle birlikte hazırlanacaksınız. Samet'in dayısının kızının bugün kına gecesi var. O yüzden birlikte hazırlanacağız. Elimden gelince saç, makyaj, işte hepsini size göstereceğim. İlk olarak her zaman gibi kıl tüyü almayla başlıyoruz. Normalde dün alacaktım. Ama dedim ki hayır bugün alacağım. Bir yandan da müzik açabilirim birazdan. Hızlı hızlı alacağız ya, tık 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 buraları hızlandırırız. Saate bakayım. Ay, saat de geç oluyor biliyor musunuz? Benim bence en <laughs> şey yanım hep bu yani. Ve bugün dedim ki çok rahat hazırlanacağım. Bu arada saçıma sprey falan sıktım. Havluyla bekletiyorum ki iyice o, o sıktığım spreyler saçıma emilsin. Ondan sonra kaşım bıyığımı alacağız. Maske taktığımda da maskemi de getirdim. Makyaj öncesi her zaman bu maskeyi uzun zamandır hatta kullanıyorum. Düğünümde bile kullanmıştım. Neyse maskemi takacağım. O sırada saçımı kuruturuz zaten. Ben şimdi bir yandan da bir şeyler açarım. Kaşım kaşım bıyığımı hızlıca alalım. Makyajla birlikte oluruz zaten. Şarkı ne açalım? Ozan'dan boşuna boşuna oynama boşuna.
Kim inanır senin o?
Bunu açalım. Her aldığımda böyleyim. Gül suyu birazcık geçeceğim. Bir de bunu buzdolabından getirdim. Öyle güzel rahatlatıyor ki şu an kızlar cildimi. Şunları da tamamlayalım. Hmm. Ah, şöyle burun çevremde iyice yapalım ki makyaj oralarda pütür pütür durmasın. Şöyle elimle birazcık yapayım. Cildimi iyice yesin maskenin bütün serumunu ki güzel olsun makyajımız kızlar. Şimdi gidip saçımı kurutabilirim. Bu da on on beş dakika. Büyük ihtimalle on beş dakika. Bu bekleyecek. Sonra makyajımızı yapacağız. Saçımı kurutup belki saçımı yapar mıyım? Yok, yapmam. Yapmam yapmam. Saçımı en son yaparım. Hadi gidelim saçımı kurutmaya. Bir şey söyleyeyim mi? Böyle çok korkunç duruyor. <laughs> Banyomun ışığı bozuk kızlar. Maalesef. O yüzden bu işe yararsa bunu kullanacağım. Geçenlerde küçük bir ışık almıştım. Şu an benim gözüm kör oldu bu arada. Beni görüyor musunuz bilmiyorum ama ben körüm. Tövbe estağfurullah, böyle deyip durup duruyorum. Sonra gerçek olacak, Allah'ım sen koru yarabbim. Şimdi maske dururken cildimde saçımı kurutalım dedim. Mantıklı. E böyle de iyiymiş. Ben de burada saçımı yapamam da yaparım. Uf. Casper. Bir de terzi de arayacak da hala aramadı. Samet'in pantolonunu falan verdim gidip. Ee, maşa mı yaparız? Maşa yaparız. Ay bu arada ben yeni maşa aldım. Çok eskiden zaten bu markayı kullanıyordum. O yüzden tekrar dedim ki bu markadan tekrar maşa aldım. Bende var da çok ince bir maşa var. Kalın yok.
Zil mi çaldı? Kargo gelecekti. Adamın karşısına böyle çıkamam. Saçımı çok hızlı saracağım. Ondan sonra of kulağıma değdirdim. Ondan sonra sıcağıyla bekleteceğim diyecektim. Kulağımı yaktım, kulağımı. Çünkü saçım hala bir tık nemli olduğu için tutmuyor. Şey var ya, tutmamış, tutmamış.
Bırakmayayım diye gitti bana
Gerçekten ana tutmuyor bu yüzden de nemli olduğu için. Şöyle alayım komple saçımı. Hala dipleri ıslak. Aslında ıslak saçımı maşa yapmam da işte ne yapalım. Mecburen yapacağız çünkü makyajımı yapmam lazım. Nasıl duman çıkıyor? <laughs> Allah'tan duman sensörü yok. Şey, yangın var diye. Aa! Kaybolmuyor. Baksanıza ıslak ya buralar, şimdi tutmaz. Üstler yine tutar da buralar ıslak. Altlar ıslak kaldı, tutmaz. O yüzden mecburen makyajımı yaparken saçım da bir yandan böyle kalsın. Sonra karar veririm. İster açık bırakırım, ister birazcık toplarım. Şu an beni çok ciddiye almadığınızı düşünüyorum haklı olarak. Birazdan çıkartacağım maskemi, bekleyin azıcık daha. Baksanıza hiç tutmadı. Şunu. Bence artık yeter. Uf. Böyle iyice yedirelim cildimize. Nasıl rahatladım. Tamamdır. Saçımı normalde çekecektim. Gözüm çekik olsun diye sonra vazgeçtim. Çekmeyeceğim. Bu sefer başım ağrıyor. Makine var ya şu an alev. iki yüz derece. Hani saçımı ne kadar kötü yakabilirim, ne kadar yıpratabilirim diye iki yüz dereceye aldım. İşte biz bunlarla saçımızı yakıyoruz. Kendimize acımıyoruz. Bir de en sevdiğimiz şey saçımız. Gerçekten yakıyoruz. Nerede bir güdiler? Ön taraflarına sadece takacağım. Çünkü daha güzel olacak. İnanıyorum. Şöyle takayım. Bence okeyiz. Hı.
Kızlar saçım tamam. Şu ışığı kapatayım. Artık gidelim çünkü. Buradan çıkıyoruz. Hemen makyaj yapıyorum. Hızlı bir şekilde. Bu arada belki inanmayanlar için. Bakın gördünüz mü? Yanmıyor. <laughs> Yanmıyor. Yani Samet de bir türlü fırsat bulamadı, ne yapsın garibim. O yüzden kaldık. Neyse tamam. Bununla yapacağız artık. Ne yapalım? İlk ten makyajımla sonra da yüzü, saçıma bak Allah'ım. Neyse ilk ten makyajıma başlayacağım. Ondan sonra diğerleriyle. Cildim şu an o kadar güzel neme doydu ki. Kendime yeşil çay yaptım. Hızlıca içeyim dedim. Birazcık giden gitsin, göbeğim düz dursun diye. <laughs> Çünkü göbek yani sonuçta durmuyor. Primer'ı geçeceğim. Aşko. Birazcık dökülür müsün acaba? Çantama kullandığım ürünleri kaldırayım direkt. Arkadan gözükmüyor değil mi? Dağınıklık. Ay gözüküyormuş kız ayol. Bütün paralarım gözüktü. Bütün zenginliğim ortaya çıktı. <laughs> yirmi T L, on T L. Şimdi bunu hızlıca cildime yedireceğim. Ondan sonra kaşımı sabitleyeceğiz. Şöyle primer'ım niye boynuma geçiyorsam. Ben yeni bir kaş jeli almıştım biliyor musunuz? Sonra o kaş jeli küflendi. Her zaman sürdüğümüz. Bir de bunun bir farklı markası daha var. Onu ama yeni makyaj videosu diye çekeceğim. Bu çünkü çoktanları var. Yeni ürünlerle birlikte. İlk kaşımı sabitliyorum. Taş gibi. Aynı tarzda farklı bir marka aldım bu arada. Bayağı da pahalı bir markaydı. Yemin ederim küflendi. İçi böyle bir bozuldu, bir tuhaf oldu bir kısa sürede. Bak bu, bu, bu daha da uzun süredir var bende. Ama bebek gibiler. Hiçbir şey olmuyor. İlk göz makyajımla mı başlayayım sizce? Değil mi? İlk göz makyajımı yapayım, sonra cildim böyle tertemiz, jilet gibi yapalım. Mantıklı kız. Hava da bir anda karardı. Sanki beni bekliyormuş. Şöyle kapatıcıyı bir geçelim. Çünkü göz kapaklarım benim koyu. Benim göz altlarım da koyu. Neyse. Yapacak bir şey yok. Allah böyle yaratmış. Pudradan geçiyorum bu arada birazcık gözüme. Bunu göstermesem de olur şu anlık. Pastelin bu likit şey göz farını süreceğim. Farın ucu içinde kaldı. Yani artık istesem de süremem. Abi salak mısın sen ya? Ay yandım yani. Daha da süremem ben bu farı. İçinde kaldı şaka gibi. Güzel bence şu anlık. Güzel gidiyoruz. Birazcık da gözümün altına geçeceğim. Şu eyelinerla birazcık eyeliner çekebiliriz.
Şimdi çok hızlı bir şekilde cilt makyajımı yapacağım. Göz altıma bu ürünü uyguladım. Artı yine Lovely'nin bu, açabilirsem her zaman sinir olduğum <laughs> ama beğendiğim e, highlighter'ını bu şekilde geç. Üzerine fondöten süreceğim. Revolution'un bu fondötenini, bir de L'Oreal'in True Match'ini. Bu ikisini karıştıracağım. Sonra süngerle geçerim. Ama ilk fırçayla hızlı hızlı. Çok hızlı bir kontür uygulayacağım cildime. Bence okey. Şimdi bunu dağıtacağım. Ay. Kirpik takmaktan tamamen vazgeçtim. Hiç uğraşamayacağım. Direkt maskaramı sürüyorum. Bu her zaman kullandığım maskara. L'Oreal'in teleskop maskarası. Çok güzel zaten. Kirpiği düğünde takarız ya. Hiç uğraşasım yok. Tekrardan herkese merhabalar. Bu sefer iki gün sonra birlikteyiz. Çünkü düğüne hazırlanacağız. Kaş bıyık işlemleri falan o gün aldık zaten. İki gün önce almıştık hatırlıyorsanız. Ama böyle birazcık daha bıyığımın üzerinden geçeceğim. Ondan sonra saçımı yaparız. Yine saçımı tutturmayı düşünüyorum kurutup. Sonra makyaj yapabiliriz. Bunun içerisinde bir vitamin vardı. Onu içmem gerekiyordu. Onu da içtim. Kaşımda hiçbir şey yok. O yüzden kızartmayı da düşünmüyorum. Biliyorsunuz ki çok kızarıyorum. Bir yanım maske yap diyor, bir yanım da yapma diyor. Bir de maske stoğum azalmış bayağı. Geçen gün yaptığım maskenin serumundan kaldı. Belki cildime birazcık onu geçerim saçımı yaparken. Yani bir tek onu yapabilirim galiba. Çünkü böyle tekrar maske yapmak istiyorum. İstemiyorum. Son maskem kalmış. Tekrar sipariş vermem lazım. En son on tane yine sipariş vermiştim. Bitti. Bir daha almam lazım.
Yani yeterli bence. Zaten yoktu doğru dürüst. Bence de yeterli. İyice kızarmayayım, gidelim saçımı yapalım. Unuttuğum bir şey var. Saçımı yapmadan önce gül suyuyla geçeceğim. Bunu unuttum. Gül suyuyla geçeceğimi. Hatta yıllardır kullandığım diyebiliriz. Bu gül suyundan geçeceğim. Bu markanın farklı bir gül suyu daha var bu arada. Onu birkaç kişi yazmıştı. Hatta benim kendi ablam da aldı. Ama o değil. Yani onun içeriği yüzde yüz değil ama bunun içeriği tertemiz. O yüzden ben bunu öneriyorum. Mesela son zamanlarda çok sivilcelerim, yani birkaç sivilcem çıktı. Ama onların mesela izleri hiç gitmiyor. Neden bilmiyorum. Öyle olmazdı hiç. Mesela şu tarafımda da var. Serum süreceğim. Daha sonra nemlendirici krem süreyim. Çünkü bu sürdüğüm toniği, bunun nemlendirici kremini de serumunu da çok seviyorum. O yüzden tonik geçeyim birazcık şöyle gül suyunun ekstrası. Çünkü bunun içeriğini seviyorum. Gidelim saçımı yapalım. Bir tane krem var. Bunun yanında hediye göndermişlerdi. Geçen ürün almıştım. Bunu uygulayalım. Bakalım. Bir de birazcık saçımı yaparken cildinde durur. Şundan dolayı şimdi uyguluyorum. Ee, böyle pütür pütür dökülecek mi onu görelim. Normalde bazen bazı kremler böyle ciltte soyuluyor ya. Bakalım bunda öyle bir şey olacak mı? Hem de o sırada böyle iyice cildim nemlenmiş olur. Maalesef ki yani ışığımız hala aynı durumda. Yapamadık ama bence şu anda gayet güzel. Beni en azından net görüyorsunuz. Havluya sarmadan önce mesela ürün falan uyguluyorum. Ondan sonra sarıyorum ki o ürün iyice saçıma emilsin. Şimdi saçımı tarayayım. Bakın geçen şeyden aldığım, hmm, Temu'dan aldığım artık tarak temizleyici mi, Dyson temizleyici mi neyse bayağı işe yarıyor. Tarağım iki dakikada temizliyor. Sonra gelip saçımı yapayım çünkü geçen yaptığımda saçım hala ıslaktı, tam kurumamıştı. Bu yüzden şekilde bozukluklar oluyor. O yüzden en son daha mantıklı. Ya şanssızım demek istemiyorum. Çünkü kendimi o şeyi çekmek istemiyorum. Kurutma makinesi bozuldu. Gözlerimi yapmaya başlayacağım. Gözlerimi yaptıktan sonra saçım eğer kurursa da saçımı saracağım. Sonra makyajıma devam edeceğim. Buradan çekeceğim. Bence yeterli. Çok çekmeyeyim. Ve mesela ben çekerken bu tarafı daha çok çekmeye çalışıyorum şu taraftansa. Çünkü iki taraftan da çok çekince başım ağrıyor. Şimdi diğer tarafı da ayarlayalım tam onun hizasında.
Bir de bu kadar dolamamın sebebi ne biliyor musun? İki tarafı da hani arkadan ve önden canım yanmıyor. Mesela direkt bağlayınca canı yanıyor insanın. Böyle çevire çevire yapınca canım yanmıyor. Bu işlemi en son ne zaman yaptım biliyor musunuz? Geçen sene yapmıştım. Kendi kınamda, buradaki sokakta e, yapılan kınada yapmıştım, erkek kınasında. Bence yeterli. Şunu şöyle tutturayım düşmesin çünkü. Şöyle dursun ki o tarafım düşmesin. Basık kalmasın. İlk kaşlarıma başlayacağım. Her zaman kullandığım bu kaş sabitleyicimi. Bir insanın cildi neden çok çabuk kızarır? Sinir oluyorum bu huyuna cildimin. Bir de geçen de burada hazırlandım. Çünkü buranın ışığını seviyorum. Gerçekten bence çok güzel buranın ışığı. Kaşlarımı sabitledim. Böyle birazcık da kaşımı boyamak istiyorum. Maybelline Tattoo'ların bu brown boyayacağım. Şu anlık benim için birazcık koyu. Çünkü ben bunu koyu saçlıyken almıştım. Makyaj bazımı süreyim birazcık. Bu The Balm'ın gözenek bazını böyle yanaklarıma ve burun çevreme iyice yediriyorum ki soyulmasın. Şu. Çok güzel bir baz. Emilsin. Daha sonra köşelerine de yanaklarımın bu Like uygulayacağım. Böyle aslında çok hijyenik değil biliyorum. Ucunu böyle yapmışlar. Keşke sıkmalı falan yapsalar. Şimdi cildime bu bazlar, makyaj bazları emilene kadar ben hemen gözlerimi yapıyorum. İlk kapatıcımı uygulayacağım. Şimdi birazcık bunları sabitleyeceğim. Çünkü özellikle benim şu iç bölgem çok çabuk çıkıyor. Gülsün bu pudrasını alacağım. Pembe pudrasını. Büyük ihtimal şu sıradakilerden süreceğim. Çünkü bunlar çok daha ışıltılı. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Birazcık elimle süreyim. Sonra dağıtayım. Daha iyi olacak gibi. Hiç memnun olmadım. O yüzden bu palete geçiyorum. Bu palet daha da ışıltılı. Daha güzel. Buradan uygulayacağız. Şöyle şu iki rengi karıştıracağım. Elimle uygulayacağım. Bak bu daha güzel. Bu daha çok daha güzel. Şöyle iki rengi karıştırıyorum. Şu baştaki ve sondakini. İkisini. Güzel duruyor.
A few moments later.
Bu gözümü yaptım. Şimdi bu gözümü yapalım. Ondan sonra ten makyajımı yapalım. Daha iyi olur. Şu iki ürünü şuradakiyle karıştırıp bu kısma sürdüm. Güzel. Daha sonra hangisini uygulamıştım? Şu alttakilerden birazcık orta kısma geçiyorum. Şu köşedeki pembe renk var ya, bununla ilk dağıtacağım. Lacivert giyeceğim için ve birazcık daha pembe tonları olsun istiyorum. İlk bir kat crease yapsam mı dedim. Sonra ki yok. Zaten kirpik falan takacağım. Ay, iyice böyle şey olmasın.
Şöyle şuraya da uygulayalım birazcık. Güzel duruyor çünkü buraya uygulayınca. Az önce uygulamamıştım. Birazcık da şu kahveye geçeceğim paletteki sonlara. O da siyahı böyle kırsın diye, birazcık siyah buğulu görüntü yapacağım ya, onu kırsın diye. Işıltı olarak şuradaki ışıltılardan da biraz geçeceğim. Çünkü diğer palettekiler bir tık basit kalıyor. Eyeliner'ı çekip siyah buğulu far yapacağım. Ondan sonra kirpik takacağız. Eyeliner olarak nerede? Flormar'ın eyeliner'ını kullandım bu gözümde. Sırf bu yüzden insan göz kapak böyle ameliyat olası geliyor. Eyeliner'ın güzelliğini, duruşuna bak. <laughs> Benim kendi göz kapağım hayatta böyle durmaz bu arada. Revolution'ın şu paletindeki siyah rengi alacağım. Başka siyah şu anda yok elimde. Bununla yapacağım. Birazcık uçlarıyla şu buğulu görüntüsünü vereceğim. Kahverengi sürdüğüm far fırçamla da biraz daha dağıtacağım siyahlıkları. Çok güzel oldu. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Şu göz altımı bir temizleyelim. Kirpik yapıştıracağız. Bu kısmı geçiyorum. Kirpik yapıştırıcımı bulamadım biliyor musunuz? Her zaman kullandığım. O yüzden kirpiğin içinden çıkan yapıştırıcıları kullandım. Yani inşallah tutacak. Olmadı yanımda kirpik yapıştırıcı götüreceğim. yüz otuz dördü geçiyorum. Şimdi fondöten olarak çok karıştıracağım biliyor musunuz fondöten? Pudrayı ve maskarayı en son uygulayacağım. Şu Lovely'nin highlighter'ını alıyorum. Lovely'dir herhalde. Yanlış söylemiyorumdur ama artık siz anladınız. Her zaman kullandığım. Işıltı istediğim bölgelere bunu geçiyorum. Bu Note'un fondötenine birazcık. Sonra Rimmel London'ın fondöteninden alacağım. Ardından bu Revolution'ın fondöteni. Hepsini birbirine karıştıracağım. Şöyle elime sıktım. Bunların hepsini karıştırıyorum. Daha iyi olur diye düşündüm. Böyle tam rengi bulamayınca ben fondöten karıştırmayı seviyorum. Şimdi şöyle ilk bir fırçayla biraz geçelim.
Şu kontürü hızlıca dağıtayım. Kontür fırçamı bulabilirsem tabii ki. Hazır mısınız? İşte olay en çok burada bence başlıyor da. Benim krem aldığım da vardı ya. Böyle krem aldık da yanıma geçsem güzel olur yanaklarıma. Neyse, krem aldım bulamadım. O yüzden kontürümü dağıtacağım. Şu fondötenleri ortadan kaldıralım mı? Allık olarak şu Like'ım aldığımı uygulayacağım. Çok güzel bir allık. Çok ışıltılı. Numarası yazıyor mu? beş yüz on üç. Çok erken gideceğiz. Bu yüzden bir tık böyle fazla uyguluyorum ki kalsın. Dışarısı rüzgarlı. Asla kalmayacak. Biliyorum. Aşağıda bir şey yapıyorlar herhalde. Highlighter'da şöyle birazcık da şununla geçelim. Wet n Wild'a geçeceğim. Bence okeyim. Bir tek gözümün altına birazdan pudra geçeceğim ama ondan önce şuraya sadece uygulayalım. Kapatıcıya ihtiyacım yok, kaldırabiliriz. Birazcık pudra geçelim. Like'ın yine bu pudrasını kullanacağım. Bekleteceğim. O sırada maskaramı sürerim. on saniye falan dursun. Sonra silelim. Süpürelim daha doğrusu. Ben de o sırada maskaramı uygulayayım. Şimdi bunları da süpürelim. Ellerim var hep battı. Güzel pudra ama. Kameramın şarjı bittiği için telefondan devam edeceğim hızlı bir şekilde. Bilerek lacivert tişört giydim. Çünkü makyajım hani ona göre güzel duruyor mu diye ilerlemek için yaptım. Geçen gün de bilerek siyah giymiştim ve bence şu an makyajım ve rengi çok güzel duruyor. Saçlarımı da saracağım. Üstümü falan giyerken bekleyecek. Ondan sonra açacağım, toplayacağım.
Gerçekten sinirden ağlayacağım. Çünkü terziye elbiseyi verdim. Ay o kadar kötü dikmiş ki yırtmacını. Şimdi sinirden sökeceğim yırtmacını ya. Çok kötü dikmiş. Bir de yukarı çıkıp duruyor. Orada söyledim abla büzgüsü var, büzgüsüne göre dik. Ay mal gibi duruyor ya. Gerçekten sinirlenmeyeceğim. Dikmeye vaktim yok ki söküp dikeyim. Söksem komple sökülecek. Saç spreyi nerede var? Saç spreyi de bitmiş. Vallahi bitmiş. Bu da sıkılmıyor. Şaka gibi. Sıkılmıyor. Makyajımın hala durması ve asla tazelemedim.